Arkadaşlar birazdan ihalemiz başlayacak. Bugün size güzel kuşlar hazırladık. Gördüğünüz gibi bütün kafesler hepsi dolu. Hepsi birbirinden güzel kuşlar. Böyle bir kürengi gogala. Ayak tüyleri süper, müthiş. Kürenk gogala çift olmuş arkadaşlar. Güzel bir çift kürenk gogala. Güzel bir çift kızma cigeri. Kürenk yavru. Güzel bir kürek dişi. Güzel bir kürek dişi. Kafa rengi güzel. Fiziği güzel. Rengi güzel. Güzel bir dişi. Güzel bir çift atlas arkadaşlar. Yakınlaştır. Yani yavru alınacak bir çift atlas. Bir de güzel öyle normal rengi. Dişi de güzel, erkek de güzel. Ula oğlum bulut sen ne kıskanç bir hayvansın ya. Getir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dişi de erkek de. İkisi de birbirinden güzel bir çift atlas. Yürü oğlum. Ne kıskanç bir hayvansın ya. Güzel bir zeytini erkek. Arkadaşlar hoppalıdır. Yalnız kuş çok güzel. Müthiş bir rengi, ayakları küçük, ufak. Yani yavru alınacak bir erkektir. Sadece hoppalıdır. Alt üst tertemiz. Tek parça bir kuş. Güzel bir erkek. Getir oğlum. Aleykümselam. Hoş geldin. Varsa kuş çıkar. Tanıtır. Gel. Güzel bir çift kırk. Bulut o tarafa git oğlum. Ne kıskanç bir hayvansın ya. Öyle miski kırk kırk ile yukarı çıkar. Çıkar yukarı. Tanıt. Bizde çeşit çok arkadaşlar. Çıkar orada olsun. Buradan çık. Getir bu bankoları da çıkar. Bir parti banko. İçini çek oğlum böyle. Böyle kuru kara, parçalı bankolar arkadaşlar. Birbirinden güzel bankolar. Hepsi birbirinden güzel. Ya bankocular bunları kaçırmasın. Hepsi birbirinden güzel bankolar. Getir böyle ufakları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel dönük ufaklar gelmiş. Kafesler kuru ama. Kuru arkadaşlar. Yazıktır kuşlar burada. Hepsi yaş olan. Tanıtayım hem de içeri koyayım. Böyle bir güzel kuru kara.
Getir bir. Hele bir küçük daha kuyruklar arkadaşlar. Yani bir çüt değil, iki çüt değil, üç çüt değil. Bir çüt mısırlı. Dişi güzel, erkek güzel. Kafa dındıkları güzel. Mısırlı. Öyle dişiye bak, küçücük, minnacık. Ufacık. Bunlar abi beyaz bir kuyruklar. Hırşıl bu ya. Beyazdır. Hayvanlara kıymet verin, değer verin arkadaşlar. Artık kafes taşıyın, kafesin içine ızgara kurun. Vallahi bu kuşlar yazıktır. Kıymetini bilin. Millet Habeş kuşlarını en güzel yerlerde gezdirir kendiyle. Ha bu kutu müttilerden vazgeçin. Gördüğünüz gibi kuş çok arkadaşlar. Her kalem kuş var. Kurenk desen kurenk. Bakın burada da kurenk var. Dendek ufak. Mısırlı, parçalı. Allah göndermiş. Kaliteli kuşlar kendinize kaçırmayın.